Osmanlı İmparatorluğu'nda padişahların tahta çıkış yaşı olarak genellikle on dokuzun seçilmesi tesadüfi bir tercih değildir. Bu yaş hem genç şehzadelerin devlet yönetimine hazır olmasını sağlamak hem de hanedanın devamlılığını garanti altına almak için belirlenmişti. Tarihsel süreçte siyasi istikrarı korumak ve taht kavgalarını önlemek amacıyla bu gelenek kökleşti. Böylece Osmanlı güçlü bir merkezi otoriteyi ve hanedan bütünlüğünü uzun yıllar boyunca sürdürebildi. Osmanlı hanedan yapısı devletin sürekliliği ve istikrarı için özel bir sistemle şekillendi. Şehzadelerin eğitimi onları hem yönetim hem de askeri alanda donanımlı kılmak amacıyla titizlikle planlanmıştı. Ancak bu uygulamanın bazı istisnaları ve tarihsel örnekleri hanedan içinde zaman zaman farklılıklar yaşandığını gösteriyor. Bu detaylar Osmanlı'nın güçlü yapısının ardındaki karmaşık dengeleri anlamamıza yardımcı oluyor.